Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere FIFA Mobile'la tekrardan birlikteyiz. Gençler biliyorsunuz ki sonbahar etkinliği bitti ve donduran futbol geri geldi. Yani donduran futbol etkinliğiyle birlikteyiz. Gençler biliyorsunuz ki sonbahar etkinliği bittikten sonra yeni sezon yani FIFA Mobile yirmi ikiye geçiş yapacağız demiştik. Ama maalesef FIFA Mobile yirmi iki gelmedi. Yeni etkinliği hemen sizlere tanıtacağım. Gençler gördüğünüz ana bölümde e, yine e, etki, görevleri yapıyorsunuz. Gördüğünüz üzere buradan yapıyorsunuz. Zaten sizlerle birlikte birlikte yapacağız bunları. Hemen başlayalım. Bunları yapacaksınız. Sonra devamını e, da tanıtacağım. Bayağı bir şey var. Onları da tanıtacağım. Allah gençler yeni sezon gelmedi. Yeni sezon büyük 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 ihtimalle Ocak ayında gelecek. Veya bilmiyorum. Çünkü kaç gün sürecek etkinlik onu yazmamışlar. Büyük ihtimalle o yarın veya öbür gün eklenir kaç gün süreceğine dair. Yeni etkinliğimiz güzel. Güzel oyuncular var. yüz on, yüz on beşlik oyuncularımız var. Onları hep birlikte bakacağız şimdi sizlerle birlikte. Ama ilk öncelikle hemen şu bölümleri yapalım. Ve buradan bir oyuncu alacağım. Hangi oyuncu alacağımı da sizlere söyleyeceğim. Aklımda bir isim var. O ismi almak istiyorum. Hemen buraya tamamladık ve iki bin puan olduk. Şimdi hemen buradan çıkalım. Ve hemen gençler e, ben bunları video dışında oynarım. Şimdi bunları oynayarak zaman kaybı yapmayalım. Gençler buradan oyunları oynayarak kartopu fiş alabiliyorsunuz. Gençler şimdi kış, kış köyü gündüzü var ve kış köyü gecesi var. Gençler bu iki geceyi de yapabilirsiniz ama iki gecede de farklı oyuncular var. Yani kış köyü gündüzde ve kış köyü gecesinde gündüzle gece arasında farklı oyuncular oynuyor. Gördüğünüz gibi başlayalım. yüz on üçlük stoperimiz Eder Militao var. yüz onluk kalecimiz Gomis var. doksan dokuzluk orta sahamız Lopez. yüz onluk Plea, yüz on üçlük sol orta saha Rashford. yüz on beşlik Stones stoperimiz. Ve burada da gördüğünüz üzere yüz on beşlik Barella var. Gençler benim buradan alacağım isim Rashford olacak. Birinci ismimiz Rashford. Hatta onu da hemen ayarlamasını yapalım. Rashford'a gideceğiz buradan.
Gençler buradaki ilk alacağımız isim Rashford olacak. Biliyorsunuz ki gençler bizim sol orta sahamız yok ama sol kanata koyabiliyorsunuz bu oyuncuyu. Biliyorsunuz ki sağ kanadımız da yok. Sağ orta sahamız da yok ama sağ kana-, e, sağ orta sahamız da yok ama Adama Traore'yi sağ kanata koyduk. Orada da oynayabiliyor aletten. Dediğim gibi sol orta saha alacağız. İlk hedefimiz Rashford olacak. Eğer alabilirsek bir an önce ondan sonraki hedefimiz de gençler yüz on beşlik gördüğünüz gibi buradaki Barella olacak. Ben bu iki oyuncuyu kadroma alacağım. Dediğim gibi Kışköy gecesinden yüz on beşlik Barella ile yüz on üçlük Rashford alacağız. Bunlar olacak oyuncularımız. Ee, şimdi gençler buz balık tutma etki deliğinde de bunları yaparak buradan jetonlar kazanıyorsunuz. Ve buradan gençler kartopu fişi veriyor. Ve buradan ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz, böyle şeyler veriyor. Kartopu yığınında da gençler her yüz kartopu fişi aldığınızda gördüğünüz gibi her etkinlikte olduğu gibi zaten her yüz alışınızda ba-, e, alıyorsunuz. Buradan size herhangi bir oyuncu veriyor. Ve bu oyuncularla da burada ilerleme kaydediyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada yüz on dörtlük Wondolowski veriyor. Gerçekten bu ismi şimdi görüyorum ben de sizlerle birlikte ve gerçekten bu ismi almak istiyorum. yüz on dörtlük Wondolowski ve efsane bir isim. Ben böyle bir oyuncunun ismini daha önceden hiç duymadım ve çok şaşırttı beni bu isim. Şimdi ve sonra etkinliğinde de gençler kadro kurma challenge'lar var. Eğer bu kadro kurma challenge'ların hepsini yaparsanız da sizlere yüz on yedilik Bale verecek. Ee, eğer gençler yüz on yedilik Bale alırsanız büyük ihtimalle gençler bunları da alabileceksiniz. Yani bunları da, e, etkinlik yaparak, büyük ihtimalle kadro kurma challenge'ını yaparak bunları da alabileceksiniz. Evet gençler şimdilik böyleydi. Hemen şunları yapalım. Ondan sonra da videomuzun sonuna gelelim. Yani kolay bir etkinlik ve, e, büyük ihtimalle kırk güne yakın bir süremiz olacak. kırk gün içinde biz buradan yaklaşık iki veya üç oyuncu veya dört oyuncu almaya planlıyorum. E, bu arada sizlere, e, gündüzü tanıtmayı unuttum. Kışköy'ü gü-, gündüzü tanıtmayı unuttum. Oraya da bakalım, orada da hangi oyuncular var. Belki oradan da birkaç oyuncu alabiliriz. Hemen Kışköy gündüzüne geliyoruz. Gençler burada da gördüğünüz gibi yüz on üç, yüz on üçlük sağ kanadımız var. yüz onluk Brozovic, doksan dokuzluk Butes, yüz onluk Savic'imiz var. yüz on beşlik or-, sol kanatımız Rafael Leo var. Ve bakalım burada kim var? Burada da yüz on beşlik gençler Trippier var. Gençler buradan belki Trippier alabiliriz. Bir ihtimal Trippier. Ee, bir de belki gençler yüz onluk de yüz on üçlük sağ kanat Ziyech. Ya da bilmiyorum, belki buradan gençler sadece, e, Trippier alabilirim sağ bek. Sağ bek Trippier istiyorum çünkü sağ tarafın tamamen güçlü olmasını istiyorum.
Şimdi bunları hemen yapalım. Sağ tarafın bu arada güçlü olmasını dediğim hani o sağ kanat ve sağ bek tarafının tamamen güçlü olmasını istiyorum. O yüzden belki alabilirim. Şimdi hemen bunları da yapalım. Evet, biz büyük ihtimalle zaten e, FIFA Mobile'ı yüz yetmiş gende falan bitireceğiz. Çünkü gerçekten yüz elli beş geniz ve biz bu iki oyuncu alırsak büyük ihtimalle yüz yetmiş geni göreceğiz. Belki iki oyuncuyla da kalmayabiliriz. üç, üç tane oyuncu da alabiliriz. Biliyorsunuz ki sağ bek Trippier'i de istiyorum. Onları alırsak büyük ihtimalle gençler yüz yetmiş geni görürüz gibime geliyor. Zaten yüz yetmiş geni görürsek bir dahaki sezonda yüz seksen gen yapmak zorunda kalacağız ve gerçekten yüz seksen gende zor olacak bizim için. Bir dahaki sezon full oynamamız lazım bu oyunu. Evet, burayı biliyorum. Burası birazcık zorlu. Süre de sayıyor. O süre içerisinde oraya gitmem lazım. Ve sonra geri gelmem lazım ve... Ya burası da karışık gidiyor ya. Hiç anlamıyorum burayı. Wan-Bissaka'yı çöp... Hocam, hocam faul var orada ama neyse hadi verme. Evet gençler dokuz bin dokuz yüz yaptık. Son bir etkinliğimiz var, onu da ben yapalım. Son iki etkinliğimizi de yapalım. Bu ne? Aa, bunu biliyorum lan. Ana, bunu biliyorum ben. Bu çok kötü bir şey ya. Kar toplarından kaçmanız gerekiyor burada. Berbat bir şey bu. Çok yavaşlatıyor. Yakaladı. Yes! üç. üç yıldız yaptık son anda. İşte bu.
Evet, hemen şunu da yapalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi gençler, donduran futbol etkinliği de gayet basit. Ee, kolayca gen atlamamız için kolay yap, e, tekrardan kolay olan bir etkinlik. Sırf kolayca gen atlayabilelim diye yapılıyor. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte donduran futbolu tanıttık ve gerçekten güzel etkinlik ve benim buradan alacağım çok oyuncu var. Dediğim gibi sol kanat alacağız bir tane, bir tane sağ bek alacağız. Bir de orta saha alma gibi bir planımız vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.